Değerli arkadaşlar, psikoloji insana hiçbir şey yapmaz. Tabii ki doğru algılanması koşuluyla. Yani şu psikoloji istediği kadar yoğun bir psikoloji olsun, hayatımızda hangi şiddetle, hangi derecede, hangi yoğunlukta ortaya çıkarsa çıksın, şayet şu doğru algı ile buluşursa bize hiçbir etkisi olmaz. Yani psikolojinin bizi etkilememesi için illaki o psikolojiden kurtulmaya gerek yok. Psikolojiyi doğru bir algı ile buluşturmaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla kontrol bizde. Kontrol bizde ise kaygılanmak için, tedirgin olmak için hiçbir neden yok. Bakın iki türlü aslında, iki nedenle aslında daha doğrusu iki türlü değil, iki nedenle rahat olmalıyız. Bir, psikoloji insana hiçbir şey yapmaz. İki, psikolojimizi doğru algıyla buluşturup buluşturmamaktır önemli olan. Doğru algı ile buluşturup buluşturmamak bize bağlı. O halde kontrol bize bağlı. O halde psikolojimizin bize olan etkisinin ortaya çıkıp çıkmaması bize bağlı. Değil mi? Bir şeyin kontrolü bize bağlı ise kaygılanmak için hiçbir neden yok. Yani hırsızın evimizi soyup soymaması, hırsızın kapımıza kadar gelip gelmemesine değil, bizim kapıyı kilitleyip kilitlemememize, kilitleyip kilitlemediğimize bağlı ise bu durumda kaygılanmak için, korkmak için, tedirgin olmak için hiçbir neden yok. Çünkü sonuç bize bağlı. Hırsızlık sonucunun ortaya çıkması hırsıza değil bize bağlı. Hırsıza bağlı olsaydı evet kaygılanabilirdik, korkabilirdik, tedirgin olabilirdik. Bütün bunlarda haklı olurduk. Çünkü kontrol bizde değil. Tamamen inisiyatif hırsızda. Ancak burada öyle değil. Burada kontrol tamamen bizde. Hırsızın kim olduğunun, ne olduğunun, neci olduğunun, kaç kişi olduğunun, kas kuvvetinin yok, bilek kuvvetinin falan bakın bir değeri yok. Çünkü kontrol bizde. Hırsızlık sonucunun ortaya çıkıp çıkmaması bize bağlı. Bizi tedirgin eden ne? Hırsızlık. Hırsızlık sonucu. Yani hırsızlık olur mu olmaz mı? Bizi kaygılandıran, endişelendiren hırsızlık. Hırsızdan neden korkuyoruz? Değil mi? Hırsızlık sonucunu ortaya çıkarır diye. Bir hırsız istediği kadar hırsız olsun, hırsızlık sonucunu ortaya çıkaramıyorsa, hırsızın çıkardığını zannettiğimiz hırsızlık sonucunun ortaya çıkıp çıkmaması bizim kapıyı kilitleyip kilitlemediğimize bağlı ise, yani kontrol bizde ise, bu durumda hırsızla uğraşmanın geldi mi, gitti mi, bekliyor mu, gidecek mi demenin, bu sebeple hop oturup hop kalkmanın bir anlamı yok. Psikoloji de böyle.
Psikolojimizi doğru algılarsak, abartmazsak, psikolojinin insana hiçbir şey yapmayacağını, sahile vuran su dalgaları gibi gelip gelip gideceğini bilirsek, endişelenmeyiz, kaygılanmayız, tedirgin olmayız. Bu durumda o psikoloji bizde bir sonuç doğuramaz. Korkarsınız ancak o korkuyu adeta sevinç gibi yaşarsınız. Çünkü korkmaktan korkmadığınız için korku duygusu bir anda etkisizleşir. Kaygı duygusunu öyle bir algılarsınız, yani kaygıdan kaygılanmazsınız. Bu durumda o kaygı duygusu adeta mutluluk gibi, sevinç gibi bambaşka bir sonuç ortaya çıkarır. Sıkıntı da böyle, korku da böyle, kaygı da böyle. Yani bir korku duygusu ortaya çıktı diye korkmak zorunda değiliz. Bakın, korku duygumuz ortaya çıktığında bile bunun etkisi yine bize bağlı. Değil mi? Korkumuzu doğru algılarsak, korkmaktan korkmazsak o korku duygusu bize hiçbir şey yapamaz.